Bir tane bundan söyle, bir tane bundan söyle. Bütün paramızla şunları söyle. Hangisi olan hangisiydi, olmayan hangisiydi? İkincisi yok bize. Şu birincisinden kıs bir. Heh. Güzel. Bir de bunlara şimdi yer bulacağız. Dur bakayım. Bu hangisiydi? Bu hangisi? Bu sıfır olan. Açsana bir yer. Buna yer bulacağız bir de. Tamam. İki tane oraya, iki tane oraya yaparız. Okey. Çözdük olayı. Kalsın. Şu eskisi miydi? Yenisi miydi ya? Heh. Tamam. At buraya. Q yap hadi. Şu neydi? Bu boş mu? Farklı mı diyor? Ha, bu lanet olası şu. Tamam. Ay kapatma bunu. Ya da kapat, ne olduğunu görelim. Bir tane olduğu da gözüküyor. Şöyle ha, harika oldu. Evet, yine akın akın müşteriler bizi bekliyor. İki elle. Buyurun. 6 liranızı şöyle vereyim efendim. Yine bekleriz. Şu sprey boyadan da alacağız. 6. Bitmiyor derdim, kederim. Şimdi bunun fiyatını güncellemedik. Çok pardon. 40 lira. Bu da 40, bu da 40 çünkü. Bunun da 33 lira mı 34 lira. Bunu almak da şunu almak daha ucuza geliyor şu an onlara. Tamam. Sprey alacağız. Şu maymuncuktan alabiliriz bir tane. Ama tek tek alınca da işte kargo parası veriyoruz. Tabii o yüzden çok almaya çalışıyordum ben. Şimdi hatırladım. Şunu al, şunu gönder. Kardeşim helikopter. Bunlar kutu oyunlarımız kalsın burada. Aa, bak alıyorlar hemen. O eskisinden oldu. Ortada ne vardı? Bitirdiler orada. Sprey boya vardı galiba. Bu etiketler oluyordu, bakarız. Karttan mı varmış? Biz onu sprey yaparız zaten. Çok gitmiyor kart. 8 lira. Merhabalar. 26. Güzel para kazanıyoruz indirim falan olunca. Yeni ürün olunca da bir akın oluyor. Bu kutu şu muydu şu? Aç. Ya şu sarılardan dizelim. Kutuda item kalmadı. Item. Al şunu. Bu yenidenmiş. Aç bakayım. Tamam. Bu ne? Zaten asla tanımıyorum ki. Bir de bu ne diyorum. Koy bunu. Şöyle koy. Ne oluyor burada gene ya? Aha, iyi denk geldi. Bunlara mutlu oluyorum ya. Salak mıyım neyim ben daha? Bunda 40 tane var diyor. Şunu koy. Şunun az olanı vardı. Aç şunu. Ha. Şunu da at. Güzel bir temizlik yaptık. Atsana. Al bunu da. Şöyle, şöyle koy da eziyorlar eziyorlar hep. Şunda 40 tane var. Şu neydi? Heh, güzel oldu. Hemen kasaya bakalım. Bunlar ne? Bu aralar kutu oyun çok gitmeye başladı.
Buyurun. Siparişler vermem gerek. Şu personel ne zaman alacağız ve ne yapacak? Neydi, aç şunu. Böyle toplu alalım o zaman. Ha, kapatsan da olur şu an. Okey, başka yok zaten. 40 tane var. Şunu bir aç. Şu şey çok az kaldı. Ayıcık 2 tanecik kalmış. Ondan almam lazım. Şu hangi oyunda? Şu. Bu full dolu. Şunu şöyle koy. Ayıcık alalım. Ayıcık mı domuzcuk mu neyse işte. Bir şeyler alalım. 600 liramız var zaten. Ha, figür müydü? Figür. Bundan alalım bir 4 tane. 700 lira tuttu. Nerede 4 tane alıyor? Ne kadar? 551. 100 liralık bir şey alabiliriz. Kargo paramız gitmez. Şu değil de. Heh. Bundan alacaktım. 64 lira. Ne kadar? 619. Bir tane daha alır mıyız bundan? Ah be. Dur, bir tane müşteri vardır burada şimdi. Heh. Dur, 40 lira falan pişman derken. 32 lira. Kaç paralık almış bu şimdi? Ay dur, şunu al, şunu koy. 68 liralık almış. O zaman biraz daha ürün alırız. Dur bakayım. Böyle yap, ileri git. Şuradan. Kartlara hiç alasım yok aslında ama. Dur bakayım, bir şey kaçırmayalım gözden. Sprey şunlardan var elimde. Bunu açmaya para şeyimiz yetmemişti. 700 liraya bunu açasım var ama param yok zaten. Var aslında ama ürün de almam lazım ya, boş ver ama. Şu kartlardan birbiri yetiyor mu? Bir tane ekle, bir tane bundan ekle, ne oluyor? Ah be. 2 tane, 3 tane kutu oyunu bir şey alan olsa. Bakayım dur, yetecek galiba paramız. 0 lira başka. Yok mu arttıran? 16 lira başka. Yetiyor galiba. Tam yetiyor hatta galiba. Ay burası değil ki, şurası. 813. Bir tane daha bir şey ekleyebiliyoruz mu? Yok. Bu yemedi bu. Bu da hiç yemedi. Tamam, güzel güzel. Menü güzel. Şimdi şu ayıcıkları bir açalım hemen. Kutuda daha var bence. Evet. Başka. Şu spreyi de koyalım. Bak son bir tane kalmış. Ne oluyor be? Aç şunu. Şu üstte de sprey koyuyoruz. At. Atsana. Bu ne? Şu maviden. Bu kart herhalde. Domuzcuk. Şu spreylerden dizelim. Bir tane var içinde. Şunu koy. Atıyoruz hepsini buraya. Domuzcuk. Full. Kart burada var. Şu beyaz kart. Koy abicim şunları koy. Hiç kimse yok. Kart ekleyelim ha. Şunu koyalım. Ne kadar yapalım biliyor musun? 14 yapalım ya. Üf. Sıktı artık. Başka. Kumara. Onlar kumara diye yorumluyorum ben bu arada içimden hep sabahtan beri. O öyledir herhalde. Bunlar falan full ya. Bunu almasaydık mı olur? Neyse kalsın bu da. Güzel.
Ay, ışığı açalım yine be. Kasadayken basamıyoruz ya. Bir adım atınca açabiliyoruz. Masa alalım mı bir tane daha? Baksana ayakta kalanlar oluyor yine. Faturaları da ödedik. Yeni fatura çıkmış mı bakalım. Oho. Neyse 79 lira tuttu. Ödedik artık. Bunlar da küçücük küçücük yükseltmelerle 6000. Wow. Ayarlarla bir işimiz yok. Speed speed. Ne speed'i bu? Open pack. Ne ki bunlar? O ne speed'i? Ne hızı acaba o? 6. Hemen kart ekleyelim. 14 lira yapalım. İnsaflı olalım birazcık. Ama çok az oluyor o da be. 16 yapacağız. İnsaflı gene olamadık. Gene olamadık. Az insaflı. Çüş. Bunu kim alır be? 40 lira yap şunu. Yanlışlıkla fiyatı gördük. Tabii ki satılmaz o. Onu alan maldır. Onu alan insan değildir yani. Oh. Güzel. Eksik yok kasalarda. Raflarda. Burada oyunlarımız var. Zaman geçmiyor bak gene şu an. Kart mı açsak ne yapsak? Ay. Şu mavilerden açalım. Elimizde de var. 4 tane bir açalım. Oha. Tamam hepsini açacağız hadi bakalım. Bunu geçirebilseydik iyiydi. Biraz bekleyeceksin sen. Bu mavileri ben daha çok sevdim sanki ya. İyi 2 lira. İyi 1.32 daha düşük. Kılamayacaksın işte bir şey. 2 lira gene. Ben eminim bundan güzel bir şey çıkacak. Evet ve renkli bir şeyler yanıyor. O biz 4'ten de fazlaydık ya. Bayağı açacağız. Ha bu kart hızı inşallah. Güzel o zaman. Daha biraz hızlı yapardım bilseydim. 0 lira buyurun. Hoş geldiniz. 4 lira. Ay aşırı benziyor da adama da aklıma gelmiyor. Big Bang Theory değil ya. Başka bir şey daha böyle. Kimya öğretmeniydi bu adam. 6 lira. Niye az bıraktınız öyle? 17 lira. Ha şöyle. Demek aha 8 lira. Güzel güzel. Hiç yoktan iyidir abiciğim ya. Sadece masa alıyorum 200 liraya. Ay aklımı çıkardın kız birden. Bak hemen indirim yaptık hemen aldılar. 6 lira da ucuzmuş bayağı. Neyse güle güle oyna. Ne haber Metin? Gözlükleri takmışsın. Artık kapatalım. Hemen kapat günü.
1400 lira para kazanmışız ha. Açalım dükkanı hemen. Hemen aç. Ne bu neymiş? Ay şu beyaz lanet şeyler ya. Bunun açığı yok muydu ya? Koyduğum hemen gidiyor anında. At. Ha, bu açığıymış zaten ya. Yerleştir yerleştir. Ha, daha kalmadı tamam. Şuradan da alalım. Bu da kapalısı. Aç bunu da. Zaten yarısını ben aldım, açtım bunları. Demin. Dün gece dükkanda. Al bakalım. 20,40. Şurada bir kart var. Ha. 10, 2, 20. Bir şeyi ben kuruşlu yapmışım ama niye öyle kuruşlu yaptım bilmiyorum. Hatırlamıyorum. İyi günler. 400 liramız oldu hemen. Hemen zıpla bakayım şuradan. Maviler full. Güzel güzel. Bu neydi? Sprey. Hiç mi alan olmadı ya? Sprey pahalıya mı satıyoruz biz? 17.50. Okey. Evet başka. Gönder gelsin bakalım hadi. Bu ne? This is fine. Okey. Bir tane sprey alan yok mu ya? Bunlarla kafayı yiyoruz biz de. Aa, kart ekleyelim bir sürü. Unuttum unuttum. 14 lira. Bu 14 lira reis. Başka ekle ekle. Vallahi yıkarak gidiyoruz. Sonra da sövüyoruz buraları kim yıktı diye. 12 lira yapalım bunu. 12 çok fazla oldu. Yok ya. Satalım satalım. Hiç yoktan kazanıyoruz bu paraları zaten. Bunu 10 lira yapalım. 7,5-10 lira gayet makul bence. Seri tamamlayacaklar için koymaz o adama. Bunu da 10 lira yapalım. Başka yeter. Yeni kartlarımız geldi. Ne oldu, bir oyun donar gibi oluyor arada. Şimdi 6 lira diyor. Şöyle bir verelim. Şu an kayıt devam ediyor değil mi? Evet, onu bir kontrol ettim.